Tepecik Ulus Mahallesi'ndeyiz. Burada yedi tane küçük blok, yirmi üç bağımsız bölümün yıkımını gerçekleştiriyoruz. Her gün televizyonda üç şiddetiyle beş şiddeti arasında depremleri sürekli olarak duyuyoruz. Sayın Doktor Hasan Akgün'ün Büyükçekmece'deki en büyük projesi insanlarımızın, vatandaşlarımızın bir deprem anında sağlam bloklarda yaşamasına kadar kentsel dönüşümü devam ettirme çabası. Yapılacak olan proje tek blok, yirmi daire ve yedi dükkan olarak yirmi yedi bağımsız bölümden oluşacaktır. Yıllardır biliyoruz ki Tepecik merkezi, Ulus ve Hürriyet mahallelerinin planları maalesef yoktu. Bu planlar bütün işlemleri tamamlandı. Önce beş binlik sonra binlik askıdan indirildi ve şu anda plan yürürlüğe girdi. Tepecik bölgesinde Ulus ve Hürriyet mahallelerinde çok hızlı bir kentsel dönüşüm başlayacak. Pınartepe Mahallesi'nin yıllardır bekleyen beş binlik planları Büyükşehir Belediye Meclisi'nce kabul edildi ve oradaki süreçte devam etmektedir. Amacımız Büyükçekmece'de öncelikle plan sorunlarını çözmek, plan sorunları çözüldükten sonra da bir an önce kentsel dönüşüme başlamaktır. Biz burada yapılan kentsel dönüşümde hak sahiplerine hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Hizmetin temeli sevgidir. Doktor Hasan Akgün.